Şimdi başlıyoruz. Lux'ımızı aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Lissandra var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Şimdi itemleri bu şekilde götürürüz büyük ihtimalle. Rakibin piki sağlam bence. Bizim pikler de fena değil. Malphite AP ise kötü. Tam tank. Gayet güzel. Pikler 10 numara 5 yıldız bu arada. CC'miz de var, şeyimiz de var, bilmem neyimiz de var, o da var, bu da var. Güzel. Hasarla başlamak önemli ya. Lissandra da sağlam bir kahraman. Bir de şunu yemesek. Bir tane skill tutturdum ya, daha skill tutturmayacağım bak. Demedi demeyin. Harbiden tutturamıyoruz lan. Şu Q'sunu yemek istemiyorum da. Ben istemesem bile o atıyor. Tamam, güzel hasar yedi. Ah. Farm kaybedeceksin. Base mi attı? Tuştur var. Sıkıntılı bir durumun içerisindeyiz ha. Kim hata yaparsa onun fişi çekilecek gibi duruyor. Benim şu anda mana avantajım var ama. Abi agresif yapamıyorum ya. Öne de açılamıyorum. Bir base atsak süper olacak. Şu anda bir resetlenme zamanı da mana çizmesini alacak kadar en azından gold'um olsun, öyle şey yapsam daha iyi. Manayı sıfırladık. Tamam, doldu biraz. Kendine iyi bak, sal beni. Seri bir base atalım. Bu atacak mı acaba? Yukarıya bir tehlike atayım. Tamam. Oraya doğru gidiyor çünkü. Görüşü alıp oraya oynayacaktı. Şimdi Bundle'ın serüveni. Bunu alalım. Millet bunu alıyor. Ben normalde önceden Luden'in Ferhat'ıyla başlıyordum. Şu anda herhalde bu daha iyi oluyor. Tamam. Malphite neden yukarıda? Ya o E'yi nasıl atlamadım ben? Sıçra da yok. Bir daha böyle bir hata yaparsak sıkıntı. Bak, gidiş yönüne atmıştık. O da elimizde patladı.
Normalde keserdi beni, kesmedi. Şunu yiyeyim de. Şu anda onu beni kesecek gibi bu arada maalesef. Bir şekilde direniyoruz. E dönsün de ele alırım orayı. Tamam. Bir base atayım. Abi aşağıda ne oluyor? Bu adam niye burada sürekli? Malphite yukarıda ölüyor sanırım. Abi şaka mı? Gidiş yönünü atayım diyorum da bir daha öyle bir şey yapmayacağım. İki kere Darius'a ulti attım. İkisi de çöp gibiydi. Abartma kardeşim. Ne olursan beni. Ulan. Yapacağım bir şey yok şu anda. Öldüm. Ananı avradını minyon öldürdü beni ha. Dünyanın en kötü Lux'ı. İki ulti boş. El kol yok. Ayak yok. Beyin zaten yok. Tek bildiği de hiçbir şey bilmediği. 1300, 3200, 3500. Abi ben ulti atmayayım ya, değil mi? Ultisiz Lux yapalım. Her ulti attığımda utanıyorum. Vallahi sınanıyorum. Kendi kendimi sınıyorum ama. Allah Allah. Gold olarak da gerideyim. Çoktan almak lazımdı. <clears throat> Hiçbir şey gözükmüyor. Sanırım Darius onu kesti. Kuleyi de açtırdı. Ben gitmem oraya. Benim derdim bana yeter abi. Şu anda ben zaten iyi bir durumda değilim. Bunu kaçırdım. Ejder'den görüş almaya gitsem Lissandra karşılar diyeceğim. Midi ittireyim öncelikle hızlıca. Gelmemesine şaşırdım.
Efsane bir ulti attım. Efsane bir QE. Vallahi skill'lerin tutma oranını oranlasak büyük ihtimalle aşırı düşük. Lan bir kill almak istemiştim. Lan. Oha, kill aldım. Darius peki aşağıda ne yapıyor abi? 2'de 2 attım. Kıyamet alametidir. Darius Dingo'nun ahırını çevirdi burayı. Güzel. Var ya, kill alıyoruz. Taşıyacağız. Ulti de tutturuyoruz. Lan bir de şunları tuttursam çok havalı olurdu. Bir de kessek. Bu. Ha. Saldırı hızı kastı zannettim. Şaşırdım. Lili'ye geliyor. Bir tık çalmış gibi olabilirim. Aşağıya görüyorum da. Şu anlık gitmiyorum. Lan. Umarım midi yarmazlar. Ölme lan sakın. Adam Q'suna kafa attı. Herhalde bizim de dahil kimsenin kolu yok bu maçta. Çok garip bir maç. Ben anlayamadım. Bir şey yani yapamıyorum da. Şuraya doğru bir ulti patlatsak şeyim dolar mı ya? Heh, ebedi küreyi almak için yapmıştım.
Malphite. Bir de açalım ya. Açsak gerçi önde yakalanacağız. Minyonlar açsın. O da açtırmadı. Ölme sakın. Skillim yok. Ne oynuyoruz be? Adamın beni keseceğine o kadar emindim ki. Aa dedim gittik. Base atacağım mecburen şu anda. Yapacağım hiçbir şey yok. Şunları alalım. Artık kule açtırmamız da lazım. Ha, benim olduğum koridor açılmaz. En kötü böyle uzaktan rastgele skill sallasak açtırmayız yani. Aha yani. MF kastı mı? 12K. Kastı mı ne kelime? Nerede abi bu rakip? Bizim Jarvan kaça kaç? 3-7. Uf. Çok dalaşarak oynuyoruz ya. Güzel. Şimdi ben ejderi aldırırım buradan. Güzel. Beleş ejder. En azından ejderi tamamlayamazlar. Öyle düşünürsek iyi. Bu burada biliyordum zaten. Tutuşturu da bıraktım. Ölmemem lazımdı. Tamam. Lan bari baş çıkın be. Çık çık çık, çıkamaz ki. Malphite çıksa bari. Ana kule açtırmadıkları sürece sıkıntı yok. Keser ki onu. Manası var çünkü. Aynen öyle bak. Ama artık çıksa iyiydi. İyi, Baron almıyorlar. Şu anda 10 numara bizim için bu arada. Midin yarılması 10 numara değil tabii ki de. Sal beni. Abi sıçraya bat... Neyse basmak istememiştim.
Bir saniye sonra bastığım şeyi atmaması lazımdı. Çalamadım red'i. Çok saçma ya. Ne yapacağız ki? Baron falan alırlarsa büyük sıkıntı. Umarım almazlar. Aslında canları az. Tamam güzel abi. Tamam ben geri çıkıyorum. Güzel. Ne güzel ulti tutturacaktım. Adam 4'te 4 attı. Takımı taşıyor. Kaça kaç ölüyor? 10'a 5. Sen kimsin diyor. İyi anlamda diyor büyük ihtimalle. Midi de bir tur ittirelim bir daha. İyice önde kalsın. Bu elemanlar da aşağı ittirir. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Nişancı Lux. Abi yukarıdaki farma gözüm kalır ama giderim bak. Tamam. Oh be. Hop. Kestik. Keskin nişancı Lux. Her kill aldığımda bunu diyeceğim. Burayı bir açalım artık. Bir de base atayım. 3K gold birikmiş anasını satayım. Shaya Honor diyor. Korkunç diyor. Lan baron aldık midi açtırıyoruz. Help. Heh. Sıçra attı. Hasarım çok iyi yalnız ha. Zonya'mı da yapıştırayım. Arkadan skill sallarsam 10 numara abi, doğru pozisyonda. Şu anda biz piklerden kazanıyoruz bu arada. Tam kazandığımız söylenemese bile. Şimdi abi girme her yere, anasını satayım.
Güzel. Şaya durduramıyorlar ki. Bir de açar mıyız ya? Benim Zhonya yok muydu? Ben Zhonya'ya basmaya çalışıyorum. Onu da kesti. Onu kesemedi. O kadar değil. Oyun bitti mi? Oyun bitti sanki ha. Umarım bitmez. 14 yok, bitmez. Yamyama bak, bitirmeye çalışıyor. Umarım tutarlar midi. Tam midi açacaklar da şeyi tutsunlar. Minyonları. Saçma sapan bir şey yapmazlar umarım. Heh, tamam, bitiremiyorlar. Bizim bir daha ölmememiz lazım. Anladım yani. Ölmek sıkıntı bak. Mid gitti. Aha. Çıkartmayın onları. Diyeceğim de çıkartırlar. Jarvan gözünü seveyim. Ölme artık ya. Kaç kere öldü? 12 kere. Ben kaç kere? 4 kere. Ben yine az ölmüşüm ha. Şimdi Baron'dan görüş almazsak sıkıntı. Darius burada. Devam etmedim. Çünkü sıkıntıydı. Lan güzel ulti atmıştım. Base atmam lazım. Darius kule açıyor. Ve Jarvan Darius tutamaz. Tamam, ben base atacağım. Ver ufuk getireni alalım. Yukarı gideceğim ya. Şu an en kötü ulti atacağım çünkü. Uzaktan takıma destek için. Hocam ne oluyor? Bir dakika abi, Şaya öldü. Onu beklemiyordum. Güzel. Ölmezler umarım daha fazla. Malphite'i çıkartmaya bakacağım şu anda. Maviyi alayım. Mavi şart bu takıma. Barona girmezler diye düşünüyorum.
Giriyorlar. Allah'tan Baron'u aldık. Güzel.
The light will guide you.
Burada mı? Yo. Yine girdiler mi Baron'a? Yok. Kadimden görüş yok.
Keep believing.
Tamam abi. Güzel. 3 kişi çıkardık. 2 kişi hatta.
Would it help if I had helped that?
Kadimleri var şu anda. Hani
Never deny who you are.
en büyük hatada maç gider.
Superior tactic is to never give up.
Tamam. Şimdi Baron'u çaldırsalar bitmişti her şey. Hocam. Run yani. Şu anda run. Yapacağım hiçbir şey yok.
Lighting the way.
Pat. Nasıl ya? Nasıl ya? Abi bu adam 1000 IQ mü? Bir de ağzımızda ses yapıyoruz. Pat diye. Lan git altı tut bari. Baron var zaten, tutar herhalde. Önde tutması lazımdı. Bitti. Sanki açamadı. Ölmeyin. Kestiler mi? Kesemedi. Sen çıksan iyi değil miydi? Tamam. Güzel güzel. Maç bizde bu arada ya. O yüzden rahatım mesela. Dedi ve kaybetti. Ne alacağız ya biz?
Stay positive.
Tekte vurduğum hasarın güzelliği peki. İşte. Sakın orayı kaybetmeyin diyeceğim. Şaya gitti. Açılmamam lazım. Ama Milo çık.
Hadi bakayım. Her kuşun eti yenmez. Lan ya. Korkarak oynuyorum çünkü maç bitecek. Ama Jarvan 6 üstü helal olsun lan. Yapabileceğim mantıklı hamleyi yaptı. Darius'a dikkat öncelikle.
I don't have dark secrets.
Tamam, o öldü. Malphite niye ulti atmadın?
The light will guide you, even now.
Malphite beni gör.
The shadows.
Çok kötü. Keser mi onu? Güzel. O kesmezse biz keseriz. Güzel. Malphite'a ne oldu lan öyle, anlamadım hiçbir şey. Bir anda geldi, bir şeyler oldu. Dümenden ulti ya. 25 saniyede dönüyor zaten. Bu arada maç zevkli bence. Bayağı zevkli hem de. Çalmaya çalışmadım. Hızlı alsın diye yaptım. Önde yakalarlarsa beni öpecekler.
Ooh, I've never been here before.
Niye devam etmedi? Allah'tan parçalanmış kraliçenin tacı bozulmadı bende. Altta çok deli farm var. Oranın birini tutması lazım.
Superior tactic is to never give up.
Ananı avradını. Maç gitti. Ben çok saçma bir şey yaptım orada. Maç gitti, maç gitti, maç gitti. Ne yapacağız? Tutma ihtimalim çok zor. Kadimle birleştirirlerse özellikle takım bekleyeceğim kesinlikle. Abi dağın artık.
Ya Jarvan ananı avradını 3-17 oynamak nedir ya? Maç gitti anasını satayım böyle işin. 3-17. Sunucuda en iyi 75 lira. Ya hasar kastık, bir şeyler yaptık. Maç zevkliydi de bu maçı niye kaybettik biz abi? Jarvan saçma sapan barona girdi. Orada bir şeyler yaptı. Üstte farm var. Üst kulede açılmasın diye oraya döndüm. Ne yapayım? Işınlanayım mı anasını satayım? Bak Galio'nun kayıp kalkanını kayıp onu biz aldık işte. Niye? Çünkü mantıklı oynadım. Veya mantıksız oynadım. Onu ben de bilmem. 46K hasar. Elimden geleni yaptım aslında. Ya skor olarak da kötü değil ama bazı maçları kaybetmek için oynuyorsunuz. Öyle böyle.